Arkadaşlar evet, abim Balıkesir'e gitti. Tam zamanında arkadaşlar.
Çok yanmış şu an ya.
Ha?
Çok yanmış diyorum ortalık.
Evet.
Vallahi billahi. Tamam oğlum, onu sorayım dedim.
Hı hı.
Hadi görüşürüz.
Yangın olduğunu biliyorsunuz. Karşıyaka'da orman yangını çıkmış. Orman yangını değil de Karşıyaka'da bir yangın çıkmış. Bir de orman yangını çıkmış. Helikopterler geliyor gidiyor. Geliyor gidiyor. Bir sürü kül var. Duman kül duman kül. Her yer yanıyor yani. İnsanlar işte çöp ya. İnsanların içine çöp atalım biz. Bence insanlar bizim çöpümüz olsun. Her yere çöp atıyorlar. Onlar da ısınıyor tabii ki. Otları şey yapıyor. Tutuşturuyor. Yangın oluyor oğlum ya. Neden atıyorsunuz ki? Neyse arkadaşlar, yine birisi aramasın. Aa, benim bir işim vardı zaten de, şaka şaka. Ne yapalım, ben hemen bir düşüneyim. Arkadaşlar bu arada ben iş telefonumda bir hesabım var. O hesabıma 2 abone gelmiş. 2 abone ya. Oğlum bak bir tane, neyse bir tane video çektim. Ya. Aa, tam bir tane video çektim arkadaşlar. Ona 12 beğeni gelmiş. 2 tane abone de belki o videodan. Orada bayağı bir editlerim var ama o Ronaldo poster vardı ya böyle elinde. Onu edit yapmadım arkadaşlar. O kadar yapabilirdim. Ronaldo'nun fotoğrafı Google'dan öyle bir şey buldum. Poster boştu. O Ronaldo'nun fotoğrafını yine aldım. O posterin içine koydum. Öyle bir video çektim. Güzel olmuş bence. Teşekkür ederim 2 abone için. Daha çok abone gelir umarım. Arkadaşlar size bir dışarıyı göstereyim. Bir sürü kül var, duman da var. Bakın arkadaşlar, rüzgarla birlikte çok oluyor dumanlar. Yani o kadar çok değil de küller çok küçük göremiyor olabilirsiniz. Küller çok küçük göremiyor olabilirsiniz. Ne yapalım bugün? Yapacak bir şey yok ki arkadaşlar yani. Arkadaşlar o köpek nasıldı o köpek? Oğlum bakmayacaksınız neden terk et? Bakmayacaksınız neden aldınız? Bakmayacaksınız neden aldınız kardeşim ya? Bakmayacaksınız neden aldınız? Bakmayacaksınız neden aldınız? Bakmayacaksınız neden aldınız? Bak söylemiyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tas oynayacağız. Videoyu daha yeni başlattım. Tas oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videoyu daha yeni başlattım. <laughs> Tasomu çıkartıyorum arkadaşlar. Hoppa. Taso yağmuru. Anam! Yere düştü Ronaldo'm. Hadi. Bir tane tasa yağmuru. Hoppa arkadaşlar. Abinin 130 tane, benim bir 20 tane falan yani. Baksanıza. Nelerim var hemen göstereyim. Bunlarım var. Adlarını bilmiyorum. Buna abim, buradakini abim verdi. Buradakini ben doğuştan çıkardım. Bu boş tası arkadaşlar. Kimse vermedi. Bu da neymiş? Marco Reus gibi bir şey. Bu da Gabriel Jesus. Bir de bu var arkadaşlar. Bu da var. Bu neymiş? Bayağı bir uzun isim bu. Bu var. Bir de şundan aynısından iki tane çıktı arkadaşlar. İki tane çıktı. Bu var. Bir tarafında bu, diğer tarafında bu. Bu boş taso. Bu var. Adı neymiş Türkiye'li? Abdülkerim Bardakçı arkadaşlar. Abdülkerim Bardakçı. De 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 de. Ronaldo arkadaşlar. En güzeli Ronaldo. Kaç yıldız? Bu bayağı bir yıldız bu. Zaten Ronaldo adı üstünden yani. Adı Ronaldo ise yıldızı da müthiştir arkadaşlar. Ronaldo var. Yırtık tason var. Çok sevmiyorum zaten bunu. Yine aynısını çıkardık. Abdülkerim Bardakçı. Yine çizdiğim bir tane taso. Şu var. Bu var. Arkasında da var. Bu neymiş? Serge Gnabry. Dabranrice. Bunu göstermiş miydim? Yok. Bir de bu. Abi bunu neden atıyorum ben? Bu ne bu? Aman ya. Heh.
Bu var. Bu var. D D D D D D D D. İki tane Ronaldo. 3 4 D, şaka şaka, ikisi iki tane. Şu var arkadaşlar. Bu. Bu var. Ben abime bir gün bundan daha iyi bir tane oyuncu vermiştim. Bundan da daha iyi. Bundan da daha iyi. Bundan da daha iyi bir oyuncu vermiştim. Bana gizlice ne vermiş biliyor musunuz? Git ya. Ben onunla bir daha taso oynamam hiç. Bir daha taso oynamam. Bu var. Bu neymiş? Hemen bakmam lazım. Hakan Çalhanoğlu arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu. Bu var. Bir de göstermediğim bu yok. Bu ne? Ay, iki tane aynısı. Şu var. Yine yırtık taso. Ronaldo. Bu çiziklerim var. Boş taso. Boş taso. Abdülkerim Bardakçı gene. Bu neymiş? Suamus. Suamus var. <laughs> Hiçbir şey bulamıyorum. Bu kadar mı? Bu ne? Bu da bu göstermiş miydim? Bunu gösterdim herhalde. Şimdi kapışma yapacağız arkadaşlar. Kapışma yapacağız. Ronaldo ve bu. Bu ve Ronaldo. Kaç yıldızmış? Yok öyle değil diyor. Ronaldo gitme, koltuğun altına gidiyordu. Hadi Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo açtı. Ronaldo açtı. Yemin ederim videoyu durdurup yapmadım. Yemin ederim videoyu durdurup yapmadım. Ronaldo açtı. Ronaldo açtı. Ronaldo bunu açtı. Zor. Ronaldo be. Şimdi Ronaldo vs. Yok, Ronaldo vs. Ronaldo. <laughs> Ronaldo vs Ronaldo. Kim kazanır acaba? Ronaldo mu Ronaldo mu?
Ronaldo vuruyor. Açamıyor bir türlü. Bu Ronaldo. Açsana. Açtı. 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 Açtı arkadaşlar. Ronaldo vs Ronaldo vs bu arkadaşlar. Ronaldo vs bu. Şimdi bu vursun. Bu vursun. Tekte açtı. Tekte bir Ronaldo'yu açtı. Tekte açtı. Tek. Tamam Ronaldo git artık, özür dilerim ama. Şimdi artık bir taso değil, bir sürü taso. Şimdi bir sürü taso. Bir sürü taso. Bir sürü taso. Bu kadar tasoyu açabilir mi? Bak böyle bir vuruyormuşum, en alttaki çıkıyormuş. Umarım açar. <gasps> Ne? No please. En alttaki iki tanesini açtı. En alttaki iki tanesini açtı arkadaşlar. En alttaki çıkıyormuş, ne gülerim. <laughs> Ne gülüyorum değil mi? Ne gülüyorum. Oh, mis gibi de gülüyorum. Bu arada Ronaldo'yu koydum. Ronaldo'yu da koydum. Hadi yine vuruyor. Yok olmadı. Tasoların hepsini dağıttı. Arkadaşlar tasoların hepsini dağıttı. Aa, hepsini değilmiş, sadece bunu dağıtmış. De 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 ne de ne de. Tamam arkadaşlar. Bak bu düştü. Terse çevir. Bunun iki tarafında da aa, yok. Ronaldo'yu da terse çevir. Ters. Tamam. Vur hadi. Yere vurdum.
Bu ne ya? Gidin ya. Gidin ya. Bu ne? Hadi sen ya. Ronaldo gel. Ronaldo gelsene. Heh. Ronaldo vuracak. Açamadı. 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 Açtı. Açamadı. Açamadı. Bak, birazdan sakin olmayacağım. Ronaldo. Açamadı. Bir daha vurmazsan sakin olmayacağım. Git lan. Ben senin Ronaldo gibi bir oyuncun olduğunu utanıyorum oğlum. Açıyorsun hepsini. Bir tek video çekiyorum, açmıyorsun. Böyle yapıyorum, açıyorsun. Böyle yapıyorum, açıyorsun. Bari video çekerken böyle yapınca aç ya. Ya benim şanslılık ne böyle arkadaşlar? Aç ya, aç ya, git ya. İlk defa Ronaldo'ya kızıyorum. Bu Ronaldo da gitsin ya. Tamam hadi senle devam ediyoruz. Yetti artık. Videosu falan çekmiyorum. Bitti. Bitti. Bütün tasolar gitsin. Gitsin. İstemiyorum. Gitsin. Gitsin.